Selamlar dostlar, NightRaven YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Clash Royale videosuyla sizlerleyim. Günlük görevler. Bunları yapmıştık. Haftalık bonus. Ha. Günlük bonus haftalık alırsak bayağı bir ödül veriyor sanırım. Tamam. Tamam. Ne şey yapmamıza gerek yok değil mi bu? Neyse. Ha, bu müzik ne böyle kafamız şey yaptı ya. Müzik müzik yok mu burada? Ses açık kalsın yani, neyse. Şu sandığımızı açarak başlayalım. yüz altın. Bir ok. dört şövalye, güzel. Güzel güzel güzel. Buna da başla. Kartlardan ne yükseltebiliyoruz bunu? dört yüz altın vermem buna. Kullanıyor muyum ben bunu? Yani çok da fena bir kart değil ama kullanmıyorum. Burada neyin yerine kullanabilirim onu bilemedim. Klandan hiçbir yararı yok bu klanın da bize. Ayrılsak da olur yani. Yani bir kart istiyoruz, ne atan var ne bir şey var. Savaş diyeceğiz ama. Hmm. Hmm. Taç kazandıkça kademe aç açarsın diyor. Okey. Okey, okey. Hemen bir rakip bulalım. Oynayalım. Sandra. Gel kanka sen. Goblin sen de gel. Pekka git arkadan. O da bize saldırdı. Oğlum kırma lan bizi. Güzel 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 güzel. Arkadaşlar çok iyi. Şuraya Goblin kafesi attık. Çok iyi saldırdık ona. Oğlum Valkür neymiş öyle? Güzel güzel güzel. Devi yolla. Devi yolla. Goblin yolla. Goblinler saldırın. Goblinler saldır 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 saldır. Alev topunu da attık. Kazandık. Güzel. altı taç kazandık. Taçlar burada birikiyor. Evet evet. Hmm.
Altın ve elmas bilet de açılabilir. Taç kazandıkça şey oluyor, okey. yirmi beş tane de taş aldık. Güzel. Bunlar burada biriksin ama benim anlamadığım. Tamam, kademe açıyoruz da. üç dört falan ilerliyor böyle. Tamam. Okey. Bir savaşa daha giriyoruz tabii ki. Marco. Goblinleri harcamayacağım. Şuraya oklar atacağım. Güzel. Goblinleri sal buradan. Güzel, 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 güzel. Devam et. Lan o top ne öyle? Bir saniye şimdi. Pekka'yı at buraya. Şövalyeyi at. Güzel. Okçuyu şuraya at. O Pekka'yı indirdik. Hmm. Biraz daha bekliyoruz. Buraya Goblin kafesini yolladık. Kırsın onu. Dev attık buraya. Buraya Goblin attık. Ok atacağım oraya. Güzel, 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 güzel. Of, bu kötü oldu. Bu kötü oldu ya. Adam kırdı bizim şeyi ya. Ah. Goblin kafesi attık. Şövalye attık. Goblin attık. Buraya doğru ilerleyecek. Buraya bir Pekka atacağım. Buraya bir okçu atacağım. Tamam mı? Şuraya bir dev atacağız. Devam et. Şövalye. Goblin.
Vur oğlum. Hadi oğlum. Pekka attık. Devam et okçu. Şövalye. Kırdık be. De bu. Güzel kazandık. Altın sandığımızı da aldık. Hmm. Pass Royale şeyimizi aldık. Ücretsiz diyor. Al bakalım. bin altın. iki taş. dört ok. Goblin. on tane de minyon. dört dev. Bayağı iyi. Güzel güzel. Kademeleri açtıkça e, şey olacak. Tamam. Dükkanda ne var alabileceğimiz? Var mı dükkanda bir şey? Satıyorlardı. Ha, şurada var. Bunlar günlük yenileniyor galiba. Hmm. Tamamdır. Hemen bir kartlara tekrar baktık. Savaşa giriyoruz yeniden. İyi kupa kasıyoruz şu an. Bakalım sıfırdan zirveye serimizde neler olacak. Evet. Şuraya şunu attık. Tamam mı? Güzel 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 güzel. Çok güzel oldu. Fena değil. Goblinler ilerle. Güzel, çok güzel. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Saldırın. Buraya bir goblin kafesi atacağım. Tamam, biraz biraz oyalayacağız onları. Acelemiz yok. Buraya bir dev attık. Hepsi deve yüklensin. Bizim kulelerimiz de o sıra halleder onları. Güzel. Güzel. Goblinler halletti onu. Güzel. Bir tehlikeyi daha savurduk. Ya bu silahşör çok e, can sıkıcı bir şey. Hmm. Pekka attık. Şövalye attık.
Alev topu. Güzel. Güzel savunuyoruz şu an. Biraz beklememiz gerekiyor. Az bir şey bekle. At kafesi. At devi. Goblin attık. Pekka attık. Şövalye. Okçu. Goblin. Abi ya. Oğlum bu nasıl böyle kart basmaya başladı lan bir anda? Goblin at. Oğlum şu Pekka'yı alın artık ya. Oho. Şuna bak nasıl saldırıyor ya. Pekka at şuraya. Goblin at. Güzel güzel güzel. Goblin kafesi at. Goblin at. Oğlum ya. Hadi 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 hadi. Goblin kafesi. Arkadaşlar ya kaybettik maalesef. Maalesef kaybettik. Başta fena gitmiyordu. Sonradan indirdi adam bizi. Helal olsun. Ne diyelim. Ah, bu bölümlük benden bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.